Pilotu güvenlikli bir evde tutuyorlar. Her tarafı adam dolu. Pilot da yaralı zaten. Çıkamıyor.
Ayağa kalktığında pilotu bize getirecek zaafını biliyoruz. Duyguyu kullanıp pilotu pusuya çekeceğiz. Yarım bıraktığımız işi bitireceğiz.
Oh!
Cennette miyim?
Değilsin. Tabii bu gidişle cennete de gideceğini hiç sanmıyorum ama.
Senin olduğun her yer cennet bana.
Bir dur pilot bey. Daha yeni kendine geldin. Bunların hepsini söyleyecek çok vaktin olacak. Tabii. Ben müsaade edersem.
Oh! Ben buraya nasıl geldim?
Hatırlamıyor musun? Oraya tekrar saldırdılar.
Ben Allah...
Ne yapacaksın? Ali Hoca kurtardı bizi. Sonra buraya getirdi. Burayı Hüdaverdi için tutmuş. Öyle Hüdaverdi arada bir kalıyormuş ama. Ha, neyse. Sen hele bir ayaklan. Bunların hepsini en ince ayrıntısına kadar konuşacağız. Sana soracak çok şeyim var. Şimdi aç karnına şu vereceğim ilacı iç. Yemekten sonra daha bir sürü ilaç içeceksin.
Senin elinden zehir olsa içerim.
Böyle devam edersen bir gün o da olur. Merak etme. Ben yemeğini getireyim. Beklesen sonra eczaneye gideceğim. Hüdaverdi yemek ne oldu?
Boş ver yemeği. Ah!